Her yük için mükemmel çözüm Hastrailer. Soğuk zincir taşımacılığında kalite, güven ve esneklik bir arada. üç metreden on altı nokta elli metreye kadar uzanan geniş ürün yelpazemizle her ihtiyaca uygun frigorifik treyler çözümleri sunuyoruz. Özel ölçüler, istenilen iç yükseklik ve genişlik, maksimum dayanıklılık ve estetik. Rusya pazarı için tasarlanan on altı nokta elli metrelik dev frigorifik treylerimiz, taşımacılıkta sınırları yeniden tanımlıyor. Küçük yüklerden dev taşımacılığa kadar tüm ihtiyaçlarınız için Hastrailer her zaman yanınızda. Hastrailer, taşımacılığın geleceğini şekillendiriyoruz.